Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün 29 Ekim. <laughs> 29 olunca Ekim diyorum. 29 Temmuz arkadaşlar. Şimdi bunu burada birkaç tane 8-9 tane çiftleşecek kovanım vardı. Bu kovanlardan birkaç tanesi çiftleşmiş. Bir tanesinde ana gördüm. Daha yumurta atmamıştı. Bir iki tanesinde çok inceleyemedim ama yumurta atacak kadar böyle büyük ana arı yumurta atması için geniş bir alanı temizlemişler. Ama bu birkaç tane 3-4 tane kovan var burada. Bunlardan şüphelendim. Sabahleyin geldiğimde baktım. Saat 11 gibi baktım. Olur ya yine çiftleşme uçuşundadır, ben görememişim diye tekrar bir daha kontrol edeceğim arkadaşlar bunu. Akşam şu anda saat 5.30-6 civarında. Yani artık daha doğada çiftleşmeye de gittiyse de tekrar gelmiştir diye düşünüyorum. Bir kontrol etmem gerekiyor. Çünkü niye bugün 16'sına doğdu bunlar. 16, 29'u 13 gün oldu. Artık daha yani yalancılama sürecine gitti. Yani bu anayı göremezsek problem var demektir. Bir tanesinden zaten şüphelendim. Ona başka bir tane kovanım sonradan meme yapmış. Anası yoktu onun. Ona günlük yumurta verdim. Gerçekten anası yokmuş. Tekrar meme yapmıştı. O kovandan yeni kapanan bir memeler vermiştim bir tane kovanıma. Şimdi onda hatta iki tane verdim ona. Şimdi bunu kontrol edeceğim arkadaşlar. Aslında bir iki gün daha beklesem iyi olur. 2 gün daha beklesem. 15 gün falan beklemek lazım. Bugün 13. gün. 12-13 günde çiftleşen analarım oldu ama 15 gün beklesem iyi olur diye düşünüyorum yine de. Ama yine de akşam saati artık geldiyse de gelmiştir. Bir inceleyeceğim. Biraz video uzun olabilir. Bir bakayım yani. Artık son kararı vereceğim. Olmazsa o meme aldığım kovanda birkaç tane daha meme var. Onlardan kesip buna verebilirim. Bir bakayım arkadaşlar. Hep beraber izleyelim. Bu ufak da taş koydum belirgin olsun diye. Sabahtan. Şimdi akşam saati belki maskesiz bakıyordum ama akşam saati belki şey yapar. Biraz hırçınlaşabilir arılar. Tarlacıları geldiği için ilk önce şöyle bir kovanı açarken bir maske giyelim. Çünkü ilk kovanı açarken daha fazla saldırma eğilimi gösteriyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bir bakalım. Bir bakalım bakalım. Yani anasını görebilecek miyiz bu sefer? Bunlar bölmeler arkadaşlar. Bunlar ana kovandı. Bunların analarını ayırdım. Başka kovana ayırdım. Bölme gibi yaptım. Bunlar burada meme yapmışlardı.
Bir bakalım. Şimdi şu anda bir saldırı eğilimi yok gibi. Şey yaparsa giyeriz maskemizi. Şimdi biraz uzun olacak video. 1,5'la izlerseniz daha hızlı olur sizin için. İzlemek isteyen arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şimdi burada şöyle bir durum var. Bunda sıkıntı olmasını şuradan anlıyorum arkadaşlar. Burada meme yapıyor, tamam mı arkadaşlar? Meme yapma eğilimi. Bak polenlerin üzerine polen gözleri var, tamam mı? Oradan meme yapıyor arkadaşlar. Burada ana arı ile ilgili sıkıntı olabileceğinin ilk belirtisi bunlar. Aslında içleri boş yani hiç. Çünkü meme yapacak yani yumurta koyacak, meme yapacak bir unsur yok şu anda. Şimdi bu çerçeveye bir bakayım. Dış çerçevede göremedim. Şu taraftan bakayım. Bu tarafta da göremedim. Kovanda da bir hafiften uğultu var arkadaşlar. Yani anasız olma ihtimali daha fazla sanki. Gene de bir bakalım. Burada anayı göremedim. Burada da göremedim. 3 tane çerçeve daha var. Onlar daha yoğun, kalabalık oradakiler. Bu alacağım en ortadaki çerçeve. 5 çerçeve var bunda. Şimdi arkadaşlar bu polenler var. Şimdi bakın bu aslında en orta çerçeve, burayı alanı açmaları gerekiyor arkadaşlar. Bu alanı bal koymuşlar. Ara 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 gözleri açmışlar. Bal koymuşlar. Aslında ana arının yumurtlaması için açmaları gerekiyor buraları. Açmamışlar arkadaşlar. Hatta ben şöyle bir güneşli bir alan bulayım. Yumurta var mı aralarda diye. Yok.
Ana arının yumurtlayacağı yerlere balları koymuşlar bu gözlere arkadaşlar. Ara ara boşluklar var ama normalde oraları açmaları gerekiyor. Ana arı yumurtlaması için. Şöyle hafif duman vereyim. Duman verdiğimiz zaman hafiften ana arı biraz daha farklı hareket yapıyor. Daha iyi seçebiliyoruz. Çok hafif vereceğiz arkadaşlar. Bakın bu ana arının yumurtlaması gereken yer burası. Hep buralara bal döşemişler gözlere. Burada yok. Bu kadar zaman zarfında orayı çoktan temizlemeleri gerekiyordu. Kovanda da bir uğultu sesi var. Hafiften. Buralar hep polen arkadaşlar. Şimdi polenlerin aralarını normalde açmaları gerekiyor. Açmamışlar. Bakın yine şurada ufak bir meme şeyi daha var. Polenin üzerine meme yapmışlar. İçi boş. Çünkü bir unsur yok yapacakları. Ana arı yapacağı bir unsur yok. Yani bu arkadaşlar şu anda ana arıyı göremezsek 2 gün içinde baktığımızda yumurta görürüz. Muhtemelen yalancılar. Eğer bugün bu ana arı yoksa şu anda. O yüzden ben buna bir meme kesip vermem gerekiyor. Bu tarafta da ana arıyı göremedim. Şurayı hafiften duman vurayım. Kovanda şu anda ne kapalı yavru var ne bir şey. Hiçbir şey yok. Yalancılama süreci de aslında başlaması gerekiyordu.
Gözlerde yumurta da yok. Burada da ana arıyı göremedim. Bir daha bu tarafa bir göz atayım. Yok arkadaşlar. Bazen yeni gelen analar çerçeveye çıkmadan kovanın tabanında geziniyorlar. Öyle durumlar da oluyor. Ondan da görememiş olabiliriz. Oluyoruz. Şimdi bu çerçevede de göremezsem ben bunu 2 gün daha bekleteceğim arkadaşlar. 2 gün. Fazla değil, 2 gün daha bekleteceğim. Geldiğimde eğer ki ana arıyı göremezsem o zaman buna bir tane meme vereceğim arkadaşlar. Bu son çerçeve. Artık varsa var, yoksa yok. Yok, bu yüzde de yok arkadaşlar. Bir de bu yüze bakalım. Kapatalım kovanı. Yok arkadaşlar. Göremedik. Ana arıyı göremedik. Ana arıyı göremedik. Bunu da 2 gün bekleteceğim arkadaşlar. 2 gün daha bekleteceğim. 2 gün sonra geldiğimde eğer yine gerçekten ana arıyı göremezsem, yumurta görsem bile yine de ana arıyı görmem gerekiyor. Çünkü yalancılama süreci başlamış şu anda. Başlaması gerekiyor. Çünkü hiçbir yavru yok.
Kapalı yavruda hiçbir şey kalmamış. Aslında yalancılaması gerekiyordu şimdiye kadar. Yine de bir ihtimal belki ben tabandadır, belki gerçekten görememişimdir diye ümidiyle 2 gün daha bekleteceğim. 2 gün sonra bir kontrol edeceğim. Artık daha bu zamana kadar da 2 gün sonra kadar da 15 gün, 15 gün oluyor. 15-16 gün olacak. 16, 28, 14 buradan 16, 12, 13. gün olmuş bugün. 2 günde sonra 15 gün oluyor. Artık bu vakit yeterli bir vakit arkadaşlar. Bazıları analarım aynı zamanda çıkan analarım çiftli şey yapmış. Neredeyse kapatacak yavruları, yani larvaya dönüşmüşler. Bunu 2 gün daha bekleteceğim arkadaşlar. 2 gün sonra bir kontrol edeceğim. Yine buraya ufak bir taşını koyayım ben. Bunun olduğunu karıştırmayın. Şimdi böyle bir iki tane daha kovanım var. Onlara da bakacağım. Onların videolarını ayrı çekeceğim.